Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şunu yapacağız. Harici oluşturmak, uygulama ismi. Bakın şimdi bir dakika. Bizim uygulama ismi neydi? Bunlar yanlış. Bunlar yanlış uygulama ismi. Buraya paket name'i yazacağız arkadaşlar. Mesela bizimki neydi? Com nokta neydi? Gidip şeyden bakalım. Şuradan bakalım. Birebir aynısı olması lazım. Öyle hatırlıyorum yani. Öyle biliyorum yani. Uygulama ismi. Uygulamanın ismi. Be Hero Game. Bu. Be Hero Game. Evet. Be Hero Game. Ha, uygulama logosu ya işte. Şöyle bir şey olsun ya. Uygulama gizlilik politikası bağlantısı. Onu da şuraya yapıştıralım. Hizmet şartları bağlantısı bilmiyorum. Ne diyor burada? Ya bu bunu kabul etmiyor galiba. Uygulama ana sayfası. Bizim uygulama ana sayfamız neresiydi? Şuradan geliştirici sayfası burada mıydı? Bağlantıyı kopyala. Gel yapıştır. Evet, bizim uygulama sayfası bu. Bu. Ha, gizlilik politikasını kabul etmedi. Bu da aynı gizlilik politikası gibi bir şey oluşturursunuz. Bir URL, onu buraya kaydedersiniz. Ama bakın burada bir sıkıntı oluyor. Bunu da kabul etmiyor. Eksik alan. Google.com. Bilmiyorum. Bilen varsa bana söylesin. Geliştirici iletişim bildirir. Kaydetmek ve devam etmek.
Ben bunu şey yapmayacağım ya. Kullanıcı ekleyin. Ha, o zaman şey yapacağız. Test kullanıcıları. Pardon, bir geri diyelim. Kullanıcı ekleyin. Gmail. Gmail. Şimdi biz bunu yaptık. Bunun da o panelde görünmesi lazım. Test yapmak, uygulamayı yayınla. Test. Uygulamayı yayınla, onaylama. Ne diyor? Uygulamanız Google hesabı olan tüm kullanıcılar tarafından kullan. Ne diyor? Uygulamanız Google hesabı olan tüm kullanıcılar tarafından kullanılabilecek uygulamanızı doğrulama gerektiren bir şekilde yapılandırdınız. Doğrulamayı tamamlamak için şunları sağlamanız gerekiyor. Politikasına resmi bir bağlantı. Bir dakika şimdi abi. Test yapmaktayım ben ama ya. Ne bizi endişelendiriyorsun? Uygulama logosunu güncellediğiniz için uygulama kaydınız Google tarafından doğrulanması gerekiyor. Lütfen uygulamanızı doğrulamanız için göndermeye hazırlayın. Uygulama logosunu güncellediğiniz için. Uygulama logosu neydi ki? Şuydu. Bunu yapmıştık.
Evet. Arkadaşlar şimdi buraları da yaptıktan sonra gönderiyorsun. Bir 24 saat geçiyor galiba. Öyle diyor çünkü buradaki makalede. Makalede. Buradaki makalede. Çok önemli diyor. Değişikliklerin geçerli olması için en az 24 saat bekleyin. O yüzden 24 saat bekleyeceğiz. Ha, bu nereye gelecek? Bunları da doldurup göndereceğiz. Uygulamayı da düzgün bir şey seçeceğim. Sonra API erişimine geleceğim. Ve şu da bu da şey olmuş olacak, etkinleşmiş olacak. Ondan sonra uygulama için ürün satın alma kısmına gideceğiz. Orada devam edeceğiz. Ama önce bir 24 saat mola.